TikToker kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Eyvah ki eyvah. Uzun makarna sekiz yüz doksan dört. Öpücük attı. Takmıyor.
Onların eniştesisin olabilir dedim. Sonra bir şey söyleyince sürekli sinirimi bozuyorsun. Ne dememi bekliyorsun şu an?
Ağzım yanıyor. Ne yiyorum? Börek yiyorum. Dila'dan da bir öpücük geldi. Teşekkür ederim. Aa, en iyi on üçteyiz. Uğur, uğurlu, uğurlu, uğurlu rakamım benim on üç, biliyor musunuz? O on dört, on üç, on üçte kalalım, on dörde düştük. on üçte kalalım. Şş, sakinleş. La tamam la, la tamam la. Oh yes. Yusuf'un sevdiği, teşekkür ederim ya. Bir demiş ki sevgi sevgili misiniz? Eltim. Eğleniyor. Uzun makarna teşekkür ederim. Damla Balakar teşekkür ederim. Pınar Ak teşekkür ederim. on üç rakam değil, tamam. Abi bunu da, bunu da mı takıyorsunuz? Hı hı. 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 Uzun makarna teşekkür ederim. Bayağıdır ben lale almadım, biliyor musunuz mu?
Niye böyle şeyler yapıyorlar ya? Canım acıyor benim burada.
<laughs> İzleme o zaman aşkım.
Amaç ne yani? Niye adamın kafasında ağda sürüyorsun ya? Of.
Hmm. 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 Sena Balakar teşekkür ederim. Ne yiyorum? Börek yiyorum. Börek. Ne böreği bu?
Ispanaklı börek.
Hayır, küçük börek, büyük börek, kol böreği.
Rulo börek.
Hmm.
Rulo börek. Rulo börek.
Takılı kaldı.
Söylesene rulo börek.
Damla Balakar teşekkür ederim. Sena Balakar teşekkür ederim. Balakarları üstüme mi saldın, ne yaptın? <laughs> İşte.
Benim canlı yayında da seninkiler geliyor. Memen, ay. Tweetin falan.
Yusuf'un memesi, Yusuf'un siviti ya. Yusuf'un ıslak poposu.
Ben bir yudum.
Hmm, hmm, hmm. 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 Son. Şunu da ye bitsin, tamam mı? Çok doydum. Oh götür koçum yarasın. Saklambaç oynayalım. <laughs> Saklanıyormuşum, ben seni hiç aramıyorum, oturuyormuşum böyle. Sen saatlerce saklandığın yerde kalıyormuşsun.
Hmm. <laughs>
Küçükken biz, çocukken böyle beş on yaşlarında, üç beş yaşlarında <laughs> tam böyle saklambaç dönemlerinde böyle yedi, yedi yaşlarında falanız. Saklambaç oynuyoruz, tamam mı? Sokaktayız böyle kapının önünde. Bir ebe oluyordu, tamam mı? Saymaya başladı. Bir, bir iki tur oynuyorduk falan. Ondan, ondan sonra böyle gece oluyor ya. Tam böyle on bir on iki oluyor. O zaman saklambaç oynuyorduk işte. Tam o zamanki ebe saymaya başlayınca biz birkaç kişi, mesela on kişiyiz ya. Birkaç kişi evlere gidiyorduk. Yatıyorduk, sabaha geliyorduk. Yoksa gece hiç şey yapmıyorduk. Kaç kere zilimi çaldıklarını duydum. Öyle uyandım var ya saklambaç oynarken. Yusuf burada mı? Yusuf burada mı diye. Ben eve girip uyuyordum.
Al işte ya.
Saklambaç oynuyordum. Kaçıyordum. <laughs> Şunu ye son.
Halbuki bir kere sobelensen yetecek yani. <laughs>
Son şunu ye. Son bitti.
Sen yiyebilirsin.
Bak ben yiyorum.
Yemek istediğin için onu soruyorsun.
Aha, yemek istediğim için değil. Ben şunu bile zor yiyorum şu an.
Ey sen yersin, miden büyükle.
Doydum. Yok yemem. Yemem.
Sonra ne olacak biliyor musun? Yiyeceğim arkadaşlar <laughs> diyecek ki yemeseydin keşke ben yerdim onu. <laughs> Sonradan öyle diyor.
Yok yok. Ye ye.
Çöpe attım o diyorsun ama.
Ye, yaparız yaparız. O gözlük geldi. Bayağı da gözlük de almıyordum.
Rulo börek. Ispanaklı börek.
Hadi hadi ye. Bak kalınca ben üzülüyorum. Ye onu.
<laughs> Arkandan ağlar bak sen ye.
Hadi ye. Ben yiyemem. Ay öpücük geldi.
Hadi taş kağıt makas. Taş. <laughs> Ama sekiz anlaştın ya.
Belli oluyor buradan ne yaptım. Hadi gel.
Hayır.
Ucun makarna teşekkür ederim.
Hadi.
Hadi. Bir, iki, üç.
Taş, kağıt, makas. <laughs> Yo yalan atma Yusuf.
Bak yemin ederim. Böyle.
Yalan atma.
Böyle ben yendim ye.
Böyle yapmışsın. Hayır.
Oy. Sena Balkar teşekkür ederim. Ay çok doydum. Yusuf yanak kastı. Aa Plant bir don geldi. <laughs>
Yusuf neydi diğeri?
Yana, yanak kaslarım bir şey yazıyordu da. Uzun makarnam sekiz yüz doksan dört teşekkür ederim. Ben asla bir lokma bile yiyemem. Şu, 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 şunu bile yiyemem. O derece. Balakar X F C P teşekkür ederim. Şu an kusmak üzereyim cidden. Aşırı öyle bir doldu ki midem. Çok karışık yedim.